Cumhurbaşkanı Erdoğan kendisine %14.4 oranında zam yaptı maaşına. Ne düşünüyorsunuz?
Vallahi biz düşünemiyoruz. Ben devlet memuruyum.
Öyle mi?
Tabii.
Konuşamıyor musunuz?
Konuşamıyoruz. Bize yasak.
Yasak mı?
Siyasi olarak bilgi vermek, konuşmak bize yasak.
Peki, teşekkür ederim o zaman.
Yasaklılardanız.
Cumhurbaşkanı Erdoğan kendi maaşına kendi kendine %14.4 zam yaptı. Ne düşünüyorsunuz?
Yapar.
Yapar mı?
Adam koskoca Cumhurbaşkanı. Bakmaz ki.
Hakkıdır yani.
Hayır canım, hakkıdır demiyorum ben. Sadece her şeyi tek elde toplayınca böyle şeyler oluyor işte. Doğru ya da yanlış.
<laughs> Öyle mi? Peki halka zam gelmiyor. Asgari ücretliye zam gelmiyor. Sadece kendisine yaptı.
İşte diyorum ya, bir yetki tek elde toplanırsa böyle olur. Tek ele verenler düşünsün. Biz vermedik.
Teşekkür ediyorum. Cumhurbaşkanı Erdoğan kendi maaşına kendi kendine %14.4 zam yaptı. Ne düşünüyorsunuz?
Nalıncı hep kendine ödüyor.
Halka yok mu?
Halka zam var. O kadar, başka bir şey yok halka.
Cumhurbaşkanı Erdoğan kendi kendine %14.4 zam yaparak kendi maaşını 100 bin liraya çıkardı. Ne düşünüyorsunuz?
Hiçbir şey düşünmüyorum, ne diyeyim. Kendi halinde bırakıyoruz.
<laughs> Kendi haline mi bırakıyoruz?
Bir şey diyemeyiz ki.
Bütün yetki elinde olduğu için mi bir şey diyemiyoruz?
Desek ne olacak ki?
Değişen bir şey yok mu?
Yok tabii.
Peki iki market gezdikten sonra zam mı hemen yapması hakkında ne düşünüyorsunuz? Hani fiyatlar uygun demişti ama hemen maaşına zam yaptı.
Vallahi hiç bilgim yok. Bilgiyi ben şu anda sizden aldım zaten. Sizden duyuyorum. Yeni mi oldu bu?
Haberiniz yok. Evet, bugün oldu.
Yok, haberim yok. Haberim yok. Yeni sizden duyuyorum.
Peki sizin bu yani şu an ülkemizin içinde bulunduğu ekonomik durumu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Şu an ekonomik durum uçuk yani. Market fiyatları bayağı bir pahalı. Hani bir 500 milyon alıyorsun, markete giriyorsun. Yok, 500 milyondan anca 2-3 torba kullanabiliyor.
Acaba o yüzden mi kendi maaşına zam yaptı?
Bilemem artık.
<laughs> Geçinemiyor olabilir mi?
<laughs> Bilemem artık.
Teşekkür ediyorum. Cumhurbaşkanı Erdoğan kendi maaşına %14.4 zam yaparak maaşını 100 bin liraya çıkardı. Ne düşünüyorsunuz?
Çok güzel yapmış bence bu halk için. Vallahi. Millet hiç kimse sessiz. Kimse bir şey demiyor. Halk acına ölüyor. <laughs> Cumhurbaşkanı maaşını ikiye katlıyor, üçe katlıyor.
Evet.
Yani ülkenin durumunu görüyorsunuz. Yazık günah bence yani.
Birkaç gün önce markete gitmişti biliyorsunuz. Fiyatlar çok uygun demişti.
Evet.
Niye o zaman kendine zam yaptı?
Vallahi ne bileyim o da onların <laughs> şeyi yani. Şimdi halk böyleyken, millet sokaktayken, yani millet açken diyeyim. Böyle yapması bence çok mantıklı değil yani benim düşüncem. Gerçekten şu ülkenin durumunu görüyorsunuz. Yani yazık. Evin ekmek götüremeyenler var. Herkes bağırıyor. Ama yine de çoğunluk kesim hala Cumhurbaşkanı diyor. Yani doğru değil mi?
Yok değil. <laughs> Artık çoğunluk Cumhurbaşkanı demiyor.
Diyor yine hala peşinde, halk yine peşinde. Orası yani şey. Ama bu millete gerek yani bence.
<laughs> Teşekkür ederim. Sağ olun. Cumhurbaşkanı Erdoğan kendi maaşına %14.4 zam yaparak maaşını 100 bin liraya çıkardı. Ne düşünüyorsunuz?
Oo, çok iyi olmuş.
O iyi mi olmuş?
İyi olmuş yani. Halk açlıktan ölüyor, işsizlikten kırılıyor. Gençler işsiz, bursları ödenmiyor. Çok iyi olmuş yani. Tebrik ediyorum. Halk açken kendine zam yapmak güzel bir şey. Asgari ücrete %5, %6. Onu da son 5 ayını geri alıyor vergilerle. Çok güzel yapmış bence. 10 numara 5 yıldız olmuş.
Biliyorsunuz Cumhurbaşkanı markete gitmişti. Fiyatların çok uygun olduğunu söylemişti. Fiyatlar çok uygunsa neden kendi maaşına zam yaptı?
Onu ona sormak lazım. Bekliyoruz. Sessizce 2023'ü bekliyoruz kardeşim.
Teşekkür ederim. Cumhurbaşkanı Erdoğan kendi maaşına zam yaparak maaşını 100 bin liraya çıkardı. Ne düşünüyorsunuz?
Vallahi bilgi veremeyeceğim bu konuda, ne diyeyim. Yani bir şey söyleyemeyeceğim.
Peki halk bu kadar ekonomik krizi yaşarken Cumhurbaşkanı'nın kendi maaşını 100 bin liraya çıkarması sizce doğru mu?
Ona da cevap veremiyorum. Oldu, iyi günler.
Peki. YouTube kanalı bağımsız. Cumhurbaşkanı Erdoğan maaşını 100 bin liraya çıkardı kendi kendine. Siz ne düşünüyorsunuz?
Hayırlısı olsun.
<laughs> Halk olarak ne düşünüyorsunuz?
Hayırlısı olsun, ne diyeyim? Ne diyeyim? Biraz da bizi düşünsünler halk olarak.
Düşünmüyorlar mı?
Yani %14 kendisine yapılan zammı bize niye yapmıyor halk olarak? Emekliye veya memura, işçiye.
Neden yapmıyor? Neden halkı düşünmüyor da sadece kendi maaşına zam yapıyor?
Benim tahminim etrafındaki danışmanları doğru yönlendirmiyor. Yoksa
Biliyorsunuz böyle bir çok kısa bir süre önce markete gitmişti. Fiyatların çok uygun olduğunu söylemişti.
evet.
Hemen market alışverişini çok geçmeden kendi maaşına zam yaptı. Acaba geçinemiyor olabilir mi?
Tabii yani bizim gibi onlar da sıkıntı içinde olabilirler.
100 bin lirayla anca mı geçinir?
Tabii yani ne diyeyim, yaşam tarzı ona göre ayarladılarsa tabii 100 bin lira da az gelebilir.
Peki vatandaşın durumu nasıl?
Malum, malum. Yani Allah sonumuzu hayır etsin diyeceğim ama artık Tanrı'nın da çok yapacağı bir şey kalmadı.
Bir an önce bir şeyler olması gerekiyor artık.
Erken seçim mi?
Gibi. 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 Onlar için de iyi olur. En azından aksi bir olay yaşadıkları zaman kendilerine tedbir almayı düşünebilirler halkımız adına diye düşünüyorum.
Bir soru sorabilir miyim acaba?
Tabii.
Cumhurbaşkanı Erdoğan kendi maaşına zam yaparak maaşını 100 bin liraya çıkardı. Ne düşünüyorsunuz?
Ya şimdi bu kadar koyunun olduğu bir ülkede buna nasıl cevap vereyim? Ayılar 6 ay uyuyor kış uykusunda, bizim koyunlar hala uyuyor. Daha ne diyeyim? Yani bunu görmüyorlar. Adamın kıçında don yok. Cumhurbaşkanı övüyor. Ben daha ne diyeyim yani? Şimdi söylenecek söz var mı? Sözün bittiği yer. Atmasınlar bunu içeri. Biz de mahkumuz vallahi. <laughs>
<laughs> Yok bir şey olmaz, merak etmeyin. <laughs>
Hakikaten aklım almıyor ya. Bir insan bu kadar... Bizim çocukluğumuzda yol yoktu, ceyran yoktu. Tamam, iman vardı, saygı vardı, büyük küçük var. Ya şimdi cep telefonu var ya. Bu kadar kör mü bu adamlar basını takip etmiyor? Haber izleyerek buraya varıyorlar. Cumhurbaşkanı gaz bulduk diye inanıyorlar. Öyle bir kitle var. Anlamıyorum ya. Anlamıyorum. Soruyorsun, başka adam mı var? Kızını bir hırsıza versen başka adam yok diye mi vereceksin? Ben de iki kız babasıyım ya. Yazık günah ya. Ya 10 liraya aldığın şey yarın 15 lira kızım. Yani yok, yok.
Acaba Cumhurbaşkanı Erdoğan geçinemediği için mi maaşına zam yaptı?
Bir şeye para vermiyor ki. Neye para veriyor Allah aşkına söyler misin? Ulaşım parasız, yakıt parasız, yemek parasız, koruma parasız. Nereye harcıyor bu parayı ya?
Yani bu kadar ekonomik kriz varken, halk bu kadar isyan ediyorken Cumhurbaşkanı'nın kendi kendine böyle bir zam yapmış olması size ne düşündürüyor?
Ya ben insanın aklınla yani alay ediyorlar ya. Aklından yani 2800 lira. Benim kızım asgari ücretle geçiniyor. Üniversite mezunu. İki çocuk okutuyor. Nasıl olacak? Ama kuru ekmeğe varsa toktur o diyor. Fakir yok diyor. Adam inanmıyor. Çünkü neden? Ben şuna da inanıyorum. Yanlış yönlendiriyorlar Cumhurbaşkanı'nı. Yani bir sürü danışmanı var. O ne derse onu söylüyor.
Ama birkaç gün önce markete gitti, baktı, gezdi, fiyatlar çok uygun dedi. Hemen akabinde zam yaptı kendine.
Şimdi dünyada hiçbir şeye para vermeyen insan o market ona tabii ki ucuz gelecek. Alsın bakayım, vereyim asgari ücret. Geçinsin.
Yani danışmanlarının söylemesine gerek yok. Kendi market fiyatlarını gördü.
Ya şimdi o marketler de onun yandaşı. 10 bin tane market sahibi sizce sıradan biri midir?
Çocuğunun TÜGVA'sını görüyorsunuz, Turgev'ini görüyorsunuz. O 101'ler, BİM'ler, şoklar, kimler, kimin bunlar? Araştırılıyor mu? Bugün kara para aklayan adam kalkıyor burada, dokunulmuyor. Uyuşturucu ticareti yapılıyor, dokunulmuyor. Yolsuzluklar var, dokunulmuyor. Ticaret Bakanı Ruhsar Pekcan ne yaptılar? Tebrik ederiz başarılarından dolayı. Ama sen devleti, ben bir imzadan 16 sene aldım. Adam öldürmedim. 62 yaşındayım. Ne yaptım ben? İmza attım birisine. Adam beni dolandırdı. 16 sene verdiler bana. Adalet mi bu? Ama tecavüz eden insan dokunulmuyor, salınıyor. Hala o uzman çavuş tutuklanmıyor. Kendi çocuklarına bir şey dediğin zaman olay çıkarıyorlar. Milletin çocuğu çocuk değil mi? Suriyeli bak burada elini kolunu sallıyor. Afganlı burada. Niye camiye gelmiyorlar bu din kardeşlerimiz? Ben namaz kılıyorum. Nerede bunlar? Hani din kardeşimizde?
Yok mu saflarda mülteci?
Bir tane mülteci yok. Ama adam bunu diyor. Efendim onlar ekonomimizi kalkındırıyor. Ucuz çalışıyorlar. Ya sen benim sosyal hayatımı bölmeye mi getiriyorsun bunları? Soruyorum, istatistik yapsınlar. Getirilen mültecilerin 10 senedir, 11 senedir işlediği suçlara baksınlar. Uyuşturucu, fuhuş, cinayet, soygun, gasp. Hayırdır din kardeşlerim? Ha, bu neresi? Vallahi yakacağım bize bak, ben izinli mahkumum.
Hiçbir şey olmaz, hiçbir şey olmaz.
Ne, hangi televizyon bu?
Sokak Kedisi YouTube kanalı.
Vallahi ben onlara bakmıyorum kızım. Tutuklanmayalım.
Hayır. Çok güzel konuştunuz. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun. Eklemek istediğiniz bir şey varsa ekleyebilirsiniz.
Ben Atatürkçü bir insanım. Yani şunu demek istiyorum. Bu insanlar bu uykudan uyansa bu iş düzelir. Ama ya adama bakıyorum cebinde 5 kuruş yok, hastane yaptı diyor. Adamın kıçında donu yok, köprü yaptı diyor. Ben bu kadar cahilin bir araya geldiği bir ülkede yaşamak dahi istemiyorum. Ya bir gazete okumazsın, bir kitap okumazsın. Televizyonda ben şeyi de izliyorum. Kendi izlediğim kanalın dışında A Haber'i de izliyorum. Gülüyorum. Amerika TL'den korkuyor diyor. Habere bak. Lan Papua Yeni Gine'nin parası bile bizden yüksek. Yazmış. Evet, Amerika'nın korkusu TL. Allah aşkına ya şurada Bulgaristan'ın parası 6 milyon olmuş ya bir leva. Sen neden? Ben anlamıyorum ya. Allah kurtarsın bizi kızım. Ülkemiz çok güzel.
Teşekkür ederim. Merhabalar, bir soru sorabilir miyim? Cumhurbaşkanı Erdoğan kendi maaşına %14.4 zam yaparak 100 bin liraya çıkardı. Ne düşünüyorsunuz?
Vallahi adaletli olmak lazım. Eğer söylediğiniz gibi doğruysa ama onlar da haklı. Onlar da gidiyor bak şimdi Yurt dışına gitti, geziye gitti mesela.
Geçinemiyor mu?
Eh?
Geçinemiyor mu?
Ya onlar geçinir. Onlar geçinir ama bu adam şu anda Türkiye için çalışıyor. Gece gündüz, gece gündüz çalışıyorlar. Bak ben mesela emekliyim, bütün gün yatıyorum.
Ne kadar zam yapıldı size?
Bana ufak yapıldı. Ben 2 2700 falan alıyorum.
Ne kadar?
Ben kunduracıydım ben. Ondan sonra 2 2700 civarında bir para alıyorum. Az, asgari ücret bile değil ama yetinmeye çalışıyoruz. Vatan ve millet aşkı için onunla geçinmeye çalışıyoruz. Bunlar bana.
Çok kısa bir süre önce Tayyip Erdoğan markete gitti.
Evet.
Markette fiyatlar çok uygun dedi.
Evet. Efendim
Hemen akabinde kendi maaşına zam yaptı.
şimdi ben gittim. Mesela Ayşe Kadın'da var o kooperatif. O kooperatifte gittim, baktım dışarıyla bir farkı yok. Hatta fazla yani fiyatlarda da o ne yapsın yani? O bu memleket için çalışıyor.
O da geçinemeyeceğini anlayıp zam mı yaptı maaşına?
He, vallahi bilmiyorum artık, onu yapanlar yapıyor. Artık inşallah bu memleketimiz için iyi bir şey olur. O da para kazanmak için, ithalat, ihracat için yurt dışına gitti, geziniyor. Evet, herkesin isterim. Mesela ben isterim 5 milyar. Yetmiyor para. Çünkü elektrik parası, su parası, telefon parası.
Niye yetmiyor? Sorun o değil mi zaten? Yetmemesinde değil mi sorun?
Ne yapayım?
Enflasyon oranı çok yüksek.
O da diyor ki kasada diyor fazla para olsa diyor ödeyim diyor.
Nerede bu kasadaki paralar?
He?
Nerede? 20 senedir kasa onlarda.
He?
20 senedir kasa onlarda.
Vallahi bilmiyorum. Yatırım yapıyor.
Ne yatırımı?
Mesela Rusya'dan mesela S-400 aldı. Kuruluyor. Efendime söyleyeyim neydi onun ismi? Mersin'e kuruluyor. Sinop'a yapacaklar. Türkiye için köprüler yapıyor, fabrikalar kuruyor, bir şeyler yapmaya çalışıyor. Ama Türkiye'mizin imkanı da bu kardeşim. Anlatabildim mi ne demek istediğimi?
Onlar geldiklerinde dolar kuru 1.30'du.
Evet.
Şimdi 9,5.
Evet, 9,5 da düzeltecek.
Niye çıktı madem bu kadar üretim vardı, fabrikalar açıldı, neden bu dolar kuru bu kadar yükseldi?
Düzelteceğini zannediyorum ben. Düzelteceğini zannediyorum.
Ama 20 sene oldu, daha düzeltmediyse ne zaman düzeltecek?
Yani vallahi bilmiyorum, öldükten sonra düzelirse de vatan sağ olsun. Bizim Amerika'ya bundan seneler önce Amerika'ya gencecik subaylarımız gidiyordu. Neticede denizaltının içinde denizin dibinde kurtarma imkanı yoktu o zamanlar. Ondan sonra gencecik subaylarımız kaç kişiydi biliyorum, 100 kişi mi 300 kişi mi civarındaydı. Dediler ki Bizim dediler sizi denizden mesela kurtarma imkanımız yoktur. Oksijen bitiyor dedi. Ne diyorsunuz dedi. Vatan sağ olsun dedi. O denizin dibinde o 300 tane gencecik pırlanta gibi Amerika'ya gidecek vatandaşlarımız, askerlerimiz ne oldu? Öldü gitti. Şimdi evet, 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 evet.
Öyle çok bizim gencimiz, vatandaşlarımız kendini bu ülke için feda ettiler. Bunun birçok örneği var da biz şu an önümüze baktığımızda, dünyaya baktığımızda kendi yerimizi dünyanın neresinde görüyoruz? Ekonomik olarak sizce nasıl bir durumdayız biz?
Bak, bak güzel kardeşim. Bu memlekette ben açık konuşayım. Hiçbir şeyden, Allah'tan başka kimseden de korkmuyorum. Bu memlekette hain çok. İçimizde hain çok.
Kim?
Birlik beraberlik olamıyor.
Kim hain kim?
CHP, Atatürk'ün partisi mesela. Atatürk'ün partisi.
Kim ne hainlik yaptı mesela?
Yahu yapıyorlar.
Ne yaptı?
Gör, hep karalıyorlar, kötülüyorlar. Türkiye'yi kötülüyorlar. Ne oluyor?
Türkiye'yi kötü... Hayır.
Maaşlar, yatırımlar.
Türkiye'yi kötülemiyorlar. Niye Türkiye'yi kötülesinler?
Ha, ha.
İktidarı kötülüyorlar. Muhalefet çünkü.
Bak HDP, ondan sonra CHP, diğer partiler ne diyor? Şeyi diyor, cezaevinden diyor çıkartalım diyor, misafirliğe gidelim diyor, Demirtaş'ı diyor. Ben diyor kahvaltı yapalım diyor. Bu iyi bir şey mi bu?
Ama siz Selahattin Demirtaş'la çözüm sürecine oturan aynı parti değil mi? AK Parti değil mi?
Vallahi bilmiyorum da siz şimdi
Ya o zaman otururken de böyle tenkit ettiniz mi?
siz bak şimdi tenkit etmekten bu dolar 9,5 liraya çıktı. Anlatabildim mi ne demek istediğimi? Birlik beraberlik olmasını istiyorum ben bu memlekette. Bütün partilerin birlik ve beraberlik olmasını istiyorum.
Tamam, birlik beraberlik olmasını istiyorsanız neden ayırıyorsunuz partileri, ötekileştirerek konuşuyorsunuz?
He? Ben gerçek bu. Her akşam televizyonda karalıyorlar kardeşim. Niye birlik beraberlik olmuyorlar? Niye karalama yapıyorlar, kötüleme yapıyorlar? Bak mesela ben 2,5 lira
Kimse ama devleti kötülemiyor. Herkes iktidarı eleştiriyor. İktidarı eleştirmek de onların en doğal hakkı.
eleştiriyor. Onlar da çabalıyor.
Çünkü muhalefetler.
Kurtaralım diye çabalıyorlar ama geliyor onlar yanlış yapıyor.
Ama kurtaralım diye çabalıyor dediğiniz insanlar zaten bu ülkeyi 20 yıldır yönetmiyorlar mı?
Siz hangi neredensiniz televizyon?
Sokak Kedisi YouTube kanalı bağımsız.
Ha, bağımsız. Vallahi o kanalı seyretmiyorum ben. Ben genellikle bütün televizyondaki Star olsun, ATV olsun, şudur budur bütün televizyonları seyrediyorum ama öyle bir televizyonu seyretmiyorum. Demek ki siz vallahi lütuf mutuf anlamam.
Biz televizyonda değiliz, biz YouTube'dayız.
Siz de karalama yapıyorsunuz.
Bence izlemeye başlayın. Bence izlemeye başlayın bizim kanalımızı.
Siz de karalama.
Tavsiye ederim.
İçeride dost, dışarıda düşman olmaz.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun, teşekkürler.
Rezalet olarak görüyorum. Yani çok ayıp bir şey. Böyle bir ortamda Yani milletin yarısı zorluk içinde, yoksulluk içinde son derece ayıplıyorum. Son derece ayıplıyorum. Herkes de ayıplıyor. Aklı başta olan herkes de ayıplıyor. Allah sonumuzu iyi etsin. Felaket, çok kötü. Kötü bir örnek. Utanç verici. Bana sorarsa utanç verici. Fakat hiçbir tepki almıyor.
Mesela markete gitti, fiyatları gördü. Bunlar çok uygun dedi fiyatlar.
Çok çok uygun değil.
Hemen zam yaptı kendine.
Dalga geçiyor. Dalga geçiyor ondan. Yani başımıza taş yağacak. Durumunu gösteriyor. Felaket. Şimdiye kadar bu kadar kötü bir kriz görülmemişti. Bu kadar yoksulluk, bu kadar yani sefalet görülmemişti. Cumhuriyet tarihinin en kötü zamanı. Nasıl düzeleceği de çok zor. 10 seneden aşağı düzelmez. 500 milyar dolar dış borç yaklaşık. 400 milyar dolar da iç borç ve bir de 58 milyar dolar her yıl borçların faizi ödeniyor yabancılara. Nasıl ödenilecek? Muhalefet gelse 10 senede ancak Türkiye kendine gelir. Yani hep zarar eden tesisler kurdular. Yani otobanlardan tutun köprülere durun, her şeye ne yaptılarsa zarar, havaalanları hepsi senede 300 milyar dolar bir zarar var. Şehir hastaneleri daha bunun gibi say say bitmez. Umurlarında bile değil. Umurlarında bile değil. Vallahi çok kötü görüyorum. Felaket oldu Türkiye için ve büyük bir yıkım oldu. Vallahi şuna sığınıyorum zaten. Atatürk'ün ünlü sözü var. Hep her dediği kehanet derecesinde doğru çıkmıştır. Türkiye bütün bu kötülüklere rağmen kurtulacaktır. Onun bir sözüne sığınıyorum artık. Benim naçiz vücudum elbet bir gün toprak olacaktır. Fakat Türkiye Cumhuriyeti ilelebet payidar kalacaktır. Her söylediği doğru çıktığına göre bu da er geç doğru çıkacaktır. Ondan büyük insan görmüyorum yani. Ondan büyük insan görmüyorum. Allah'ın lütfudur Atatürk. Dünyaya örnektir. Fakat mum dibini aydınlatmaz derler ya, bizim Türkiye'de mum dibi aydınlatılmıyor. Bütün dünya Atatürk'ü takdir ediyor. Yani harika buluyorlar. Fakat Türkiye bundan faydalanamıyor. Kendimi boş veriyorum. 81 yaşındayım. Ben nasıl olsa bundan 5 sene daha yaşarım veya 10 sene. Ama çocuklarımıza, torunlarımıza acıyorum. Geleceğe acıyorum.
Yani kadın hakları verildi Atatürk bu kadar. Bu adamlar kadın haklarını da çiğniyor. Her şeyi çiğniyor. Yani pozitif yaptığı bir iş görmüyorum. Bir tepkimiz de yok. Yabancılarda olsa yürüyüşler olur, pankartlar asılır, neler olur neler. Bizimkiler gayet sakin. Yani kaderimiz buymuş gibilerden hiçbir yani aktivite göstermiyorlar. Göstermiyorlar.
Sizce saray halktan bu kadar uzaklaşmanın bedelini sandıkta ödeyecek mi?
Ödenmesi lazım, ödenmesi şart. Anormal, sınırsız, lüzumsuz harcamalar. Türkiye zengin olmuş da sanki sıra uzak devletlere gelmiş, onlara paralar gönderiyor, bir şeyler yapıyor falan filan. Ne bileyim, çıldırmış, çıldırmış. Çok tehlikeli bir şey. Yani pervasız Cumhurbaşkanı, pervasız ve tek adam, yetkili, son derece yetkili, hiçbir itirazı da kabul etmiyor. Kendini çok beğenmiş. Hitler gibi, Mussolini gibi, Saddam Hüseyin gibi, Çavuşesku gibi. Aynı. Sonları felaket oldu o devletlerin o zaman. Ondan korkuyorum. Nasıl düzelecek?